Oğlum. Yavrum. Yavrum. Ah, hoş geldin.
Anacığım. Anacığım.
Şükürler olsun Allah'ıma. Yavrum benim. Oğlum, canım.
Tamam, tamam anne geldim işte, ağlama.
Nasıl bıraktılar seni? Buldular mı suçluyu?
Bilmiyorum.
Şevket.
Senin yapmadığını anladılar mı?
Abicim.
Geçmiş olsun, hoş geldin.
Sağ ol.
Gir içeri gir. Durma burada.
Gel yavrum. Kim yapmış? Oğuz musibeti mi?
Ne bileyim anne ben, kimse kim?
Ne dediler? Seni nasıl bıraktılar?
Anne dur, sık boğaz etme. Çok yorgun, görmüyor musun?
Tamam.
Onun evinin semtine bile uğramadım. Gece nerelerde dolaştıysam hepsini söyledim polise. Mobese kameraları taksiyi kaydetmiştir, gidin bakın dedim.
O da zaman aldı tabii.
Hı.
Neyse bitti. Biliyordum zaten seni suçsuz yere tutamayacaklarını. Söyledim Hayriye teyzeye de. Hiç inanmadım senin böyle bir şey yapacağına, hiç.
Sen inandın mı anne?
Ee, baban nerede? Bir yere mi gitti? Sana gelmişti emniyete.
Bilmiyorum, görmedim ben.
Bir şey yemek istemediğinden emin misin?
Oğlum yesene iki lokma.
İstemiyorum anne, ne olur ısrar etme.
Dinleme sen de anneni, dinleme.
Anneciğim.
Siz hep beni susturun zaten. Sözümü dinlemedi bak ne işler açtı başına. Bırak şunun peşini dedim sana. Ne diye kalkıp çiçek gönderiyorsun?
Aynı sorguda da böyle. Dönüp dolaşıp değişik değişik soruyorlar. Hani olur ya, şaşırıp da söylerim diye. Anne, ben ne çiçek ne de başka bir şey gönderdim. Aramadım da. Evine de gitmedim. Ama yeter, daha kaç defa söyleyeceğim.
Tamam Şevket, tamam canım. Anne lütfen yapma sen de böyle.
Kızıyorsunuz ama kura kura ne hale geldim haberiniz yok. İşte Necla biliyor. Leyla açtı telefonu. Ferhunde bas bas bağırıyordu peşimi bırak diye. Niye durup dururken arasın seni? E, deliller yetersiz diye bıraktılar diyorsun. E, bir delil bulurlarsa ne olacak?
Yine alıp götürecekler mi seni? O zaman ne yapacaksın?
Oğuz da sorgulanıyormuş. Belki de odur yine. Bilmiyoruz ki.
Hayır yani kesen olur deseler ya da şu ne bileyim ben yapanı bulsalar içim rahat edecek o zaman.
Senin adına çiçek gönderdiklerine göre seninle uğraşan biri ya da birileri var abi.
Hah? Bir de bunu sok kafasına, şimdi onun peşine düşsün. Of şiştim vallahi şiştim ya.
Ben bir duş alayım. Üstümü değiştireyim, bir rahatlayayım.
Şevket oğlum gözünü seveyim başını derde sokma artık. Bırak ne hali varsa görsün. Bizden uzak olsun oğlum. Bak mahvolduk. Görüyorsunuz değil mi, cevap bile vermiyor.
Sen doğrudan doğruya suçluyorsun ama. Öyle olsa bırakırlar mıydı hiç?
Aman ne yapacağımı şaşırdım artık. Vallahi burama kadar geldi.
Çok yorgun, uykusuz. Biraz dinlensin, kendine gelsin önce. Sonra sakin sakin konuşursunuz.
Bence de. Çok üstüne gitmemek lazım. Ben gideyim artık. Kursa geç kalacağım.
Tamam canım.
Ee, tekrar gözünüz aydın.
Sağ ol kızım. Hayırdır inşallah bak kızım.
Alo?
Fikret. Kızım gözümüz aydın. Şevket'i bırakmışlar.
Biliyoruz babacığım. Şevket geldi, evde şimdi.
Öyle mi? Hay Allah. Nasıl, iyi mi?
Çok iyi, merak etme.
Haber vereyim dedim. Neyse, ben de geliyorum şimdi. Hadi görüşürüz kızım.
Görüşürüz babacığım.
Ne diyor?
Şevket'i öğrenmiş, müjde veriyor.
Neredeymiş o?
Bilmiyorum, söylemedi.
Emniyete gitseydi görürdü Şevket.
Demek ki Şevket çıktıktan sonra o gitmiş.
Öyle oldu herhalde.
Sevinmiş tabii. Neyse geliyor o da. Hadi sen gir duşunu al.
Çayını da içmedi.
Boş ver. Canı istemiyor demek ki.
Durun bakalım babanız gelsin. Belki ona tafsilatlı bilgi vermişlerdir. Hay Allah. Ah.